Sevgili öğretmen arkadaşlarım, bu videoda sizlerle beş E modeliyle uzaktan eğitim sürecinde E B A üzerinden öğrencilerimizle nasıl ders işleyebileceğimizle ilgili bir çalışma yapacağız. Bildiğiniz gibi beş E modeli yapılandırmacı eğitimde hepimizin derslerimizde sık sık kullandığı bir model. Bu modelde bildiğiniz gibi ısındırma, keşfetme, konu anlatımı, derinleştirme ve ölçme değerlendirme gibi süreçleri sıralayarak öğrencilerimizin konuyu daha iyi anlamalarını, keşfederek öğrenmelerini sağlayabiliyoruz. Bu modeli uzaktan eğitimde de öğrencilerimizle beraber uygulayabiliriz. Bunun için öncelikle öğrencilerimizi konuya ısındırmamız ve öğrencilerimizin ön bilgilerini açığa çıkarmamız gerekiyor. Bu aşamada öğrencilerimize E B A üzerinden bir tartışma açarak konuyla ilgili tartışmalarını sağlayabiliriz ve bu tartışmayı bizler takip ederek öğrencilerimizin durumunu, konuyu ne kadar bilip bilmediğini ve konuyla ilgili düşüncelerini anlayabiliriz. Bunun için duvarımızdaki bölümde tartışmayı seçiyoruz ve buraya istediğimiz bir tartışma konusunu girip öğrencilerimize gönderebiliriz. Ben besin zinciri ve enerji akışı konusunu öğrencilerimle beraber işleyeceğim. Bununla ilgili bir tartışma açıyorum öncelikle. Tüm canlılar besinlerini diğer canlıları yiyerek mi elde ederler? Düşüncelerinizi paylaşınız olarak tartışmamı yazdım. Grup seçiyorum buradan. sekiz A şubesi ile işleyeceğim ben bu konuyu. O yüzden sekiz A şubesini seçtim ve paylaştım. Gördüğünüz gibi şu anda tartışmayı paylaştık. Bu tartışmanın sonrasında neler olacak? Öğrencilerimiz fikrini yaz bölümüne tıklayarak tartışma ile ilgili fikirlerini yazabilirler. Buradan önceki tartışmalara bakalım. Gördüğünüz gibi daha önceden paylaşılan tartışmalar var. Mesela bir tartışmanın içine girelim. Öğrencilerimiz tartışma ile ilgili tartışma sorusuna yönelik cevaplarını tartışmanın altında paylaşmışlar. Biz de bu alandan öğrencilerimizin cevaplarını takip ederek konuyu kurgulayabiliriz sonrası için.
Isındırmayı yaptıktan sonra öğrencilerimizin konuyu keşfetmesini istiyoruz keşfetme basamağında. Bunun için E B A üzerinden dersler bölümüne gidiyorum ve ilgili konuya geliyorum. Gördüğünüz gibi bu konuda E B A'da pek çok ürün var. Bu ürünlerden özellikle etkileşim olanlar öğrencilerin konuyla ilgili çeşitli keşifler yapmalarını sağlıyorlar. Milli Park'taki kartalları koruyalım etkileşimine, etkileşimine bakalım öncelikle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu etkileşimde öğrencilerin aslında besin zincirini daha iyi keşfetmesi için bir simülasyon hazırlanmış. Bu ortamda besin zincirindeki bitkiler, tavşanlar ve kartallar bulunuyor. Ve ben bu ekosistemdeki diğer faktörleri de güneş ve su gibi faktörleri de ayarlayabiliyorum. Öğrencilerimin bu simülasyonda çeşitli uygulamalar yaparak besin zincirini keşfetmesini sağlayabilirim. Bir deneme yapalım. Güneşi çok seçeyim, suyu da orta seçeyim ve başlatayım. Evet, öğrencilerimiz burada yaptıkları uygulamalarla aslında tekrar tekrar deneyerek bu canlılar arasındaki etkileşimin nasıl olduğunu, ekosistemdeki diğer faktörlerin bu canlıların hayatta kalıp yaşamlarına devam etmesini nasıl etkilediğini keşfedebilirler. Keşfettirme basamağı için bu etkileşimi ben öğrencilerime çalışma olarak gönderebilirim. Çalışma göndermeyi önceki videolarımızda da üzerinden geçmiştik, işlemiştik. Buradan gördüğünüz alandan çalışma gönder seçeneğine tıklayarak öğrencilerime bu ürünü çalışma olarak gönderebiliyorum. Şimdi beş E modeline göre keşfetme basamağımızı da yaptık. Bunun arkasından konu anlatımları yapmamız gerekiyor. Peki uzaktan eğitimde bu konu anlatımlarını nasıl yapabiliriz? Gördüğünüz gibi konunun içerikleri arasında çeşitli videolar da var. Bu videolar aslında kazanımlara uygun bir şekilde öğrencilere konuyu anlatan videolar. Biz bu videoları içeren bir liste oluşturup öğrencilere atabiliriz konu anlatımı basamağı için. Bunu da önceki videolarımızda görmüştük.
Veya bir canlı ders yapabiliriz onlarla beraber konu anlatımı kısmı için. Burada da bildiğiniz gibi canlı derslerimizi okul yöneticilerimiz bizim adımıza oluşturuyor. Onlardan bir canlı ders talebi yapıp gününü ve saatini belirleyip öğrencilerimizle bu canlı derse katılabiliriz. Yine bunu da daha önceki videolarımızdan görmüştük. Canlı derslere canlı dersler sekmesinden girip başlatabiliyoruz ve öğrencilerimizin katılımıyla canlı dersleri gerçekleştirebiliyoruz. Ayrıca yine konu anlatımı için bildiğiniz gibi E B A T V'de yayınlanan derslerde öğrencilerimizin yine konuyu öğrenmesini sağlayacaktır. E B A nokta gov nokta t r üzerinden bunu da önceki videolarda görmüştük. Dersleri takip edip hangi gün hangi saatte hangi dersin olduğunu takip edebiliriz ve öğrencilerimizi bu dersleri izlemeye yönlendirebiliriz. Ardından öğrencilerimizin konu anlatımını da tamamladık. Şimdi konuyu derinleştirmek istiyoruz. Bunun için ne yapabiliriz? E B A üzerinden biz öğrencilerimize bir araştırma ödevi göndererek konuyu daha derinlemesine anlamalarını, konuyla ilgili araştırmalar yaparak konuyu farklı alanlarda da gözlemlemelerini sağlayabiliriz. Bunun için ileti bölümüne bir ileti yazacağım öğrencilerime ve belirlediğim konuyla ilgili araştırma yapmalarını isteyeceğim. Örneğin hayatının bazı dönemlerinde besin zincirinde yer değiştiren canlı türleri olabilir mi? Araştırınız ve hazırladığınız sunumu benimle yarın saat on ikiye kadar paylaşınız. Ardından grup seçiyorum. sekiz A sınıfıyla işlediğim bir ders bu. sekiz A sınıfını seçtim ve paylaş düğmesine tıklıyorum. Öğrencilerime şu anda bir araştırma ödevi vermiş oldum. Ayrıca ben öğrencilerime bu ödevi tekrar hatırlatmak için onlara burada gördüğünüz zarf simgesinden mesaj da gönderebilirim.
Bu araştırmayı yaptıktan sonra öğrencilerim artık konuyu derinlemesine işlemiş oldular. Konuyla ilgili pek çok kavramı öğrenmiş oldular. Ben de onların yaptıkları bu araştırmalarla ilgili sunumlarını aldım ve inceledim. Bunun üzerine tabii öğrencilerimi ölçmem de gerekiyor bu konuyla ilgili. beş E basamağında da son adımda biliyorsunuz ki ölçme ve değerlendirme bölümü bulunuyor. Bunun için de ben öğrencilerime E B A'da bulunan çeşitli sınavları çalışma olarak gönderebilirim. Bu sınavlar da arkadaşlar bildiğiniz gibi sınavlar sekmesinde bulunuyor. Buraya geldiğimde çeşitli tarama testleri, alıştırmalar, yazılı ve çalışma soruları, sınavların bölümü var. Yaprak testlerin bölümü daha önceki videoda da görmüştük. Kendi hazırladığımız testleri ekleyebildiğimiz bölüm. Buradan hazırladığım kendi testimi de öğrencilerime gönderebilirim. E B A'da bulunan çeşitli sınavları da gönderebilirim. Örneğin bununla ilgili tarama testini ben öğrencilerime göndereyim. Buradan sekizinci sınıf fen bilimlerindeyim. Konumu seçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öğretmene özel alt konu testi ve normal alt konu testi var. Öğrenciler kendi hesaplarından girdiklerinde öğretmene özel alt konu testini göremiyorlar. Kendi hesaplarındaki soruları çözdüler. Ben onlara bana özel yayınlanan testi göndereceğim şimdi. Farklı bir test olarak. Buradan geldim ve çalışma gönder düğmesine tıkladım. sekiz A sınıfını seçtim. Devam ediyorum. Yine çalışmamın bitiş tarihini seçiyorum. Devam ettim ve çalışmamı gönderdim. Bu çalışmadan sonra ben öğrencilerime ölçme aslında ölçme için bir çalışma göndermiş oldum. Ama bunun sonuçlarına da ihtiyacım var. Bunun sonuçlarına da bildiğiniz gibi çalışmalar bölümünden ulaşabiliyorum. Çalışmalar bölümüne geldiğimizde burada önceden gönderilen çalışmalar mevcut. Biliyorsunuz ki bu çalışmalara tıklayıp bir tanesine geldik örneğin. Bu çalışma henüz başlamadığı için raporu gözükmüyor. Buradan çalışmalarıma geldiğimde çalışmalardan herhangi birine girelim. Gördüğünüz gibi öğrencilerimin çalışmayı tamamlayıp tamamlamadıklarını ve bu çalışma ile ilgili performanslarını inceleyebiliyorum. Bu da benim ölçme adımını, beş E modelindeki ölçme adımını tamamlamış olmamı sağlıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzaktan eğitim sürecinde E B A üzerinden de öğrencilerimizle planlı bir şekilde ders işleyebilir. beş E modelini uygulayarak onların konuları derinlemesine öğrenmesini sağlayabiliriz.